Rüyada ürpermek görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ürpermek görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ürpermek görmek. Ürpermek, Allah korkusuna, ibadet ve taat işlemeye ve kalp yumuşaklığına, bir şeyden korkarak yahut tiksinerek ürperdiğini görmek, korktuğu bir durum var ise bundan kurtulmaya delalet eder. Rüyasında ürperdiğini gören kimse inanç sahibi olur. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.